seksen birinci sorumuz. üç eş duvara aşağıdaki gibi tuğla dekorları yapılıyor arkadaşlar. Ee, evet on beş santim olan kareler, ikincide on sekiz santim olan kareler arkadaşlar. Şimdi demek ki bu duvar arkadaşlar on beş santimetrenin katı, on sekiz santimetrenin de katı. En küçük ortak katı kaç arkadaşlar? Onu bulalım. on beş ile on sekiz. Evet, ikiye bölündü dokuz. E, üçe bölersek üç, beş. E, üçe bölünür bir. Daha sonra beşe de bölünür bir. iki kere üç altı, altı kere üç on sekiz. on sekize de beşi çarptık. doksanda birleşiyorlar arkadaşlar. E, bu tuğla, bu duvarlarımızın uzunluğu doksan santimetre veya doksan santimetrenin katları. Yani kaç olabilir? doksan, yüz seksen, üç katı kaç? iki yüz yetmiş, dört katı kaç? üç yüz altmış. Ama burada bir koşul var arkadaşlar. Diyor ki bu iki duvar için kullanılan toplam ve eskitme tuğla sayısı otuz beşten az diyor. Arkadaşlar doksan olduğunda bundan kaç tane kullanırız? doksan olduğunda altı tane, bundan beş tane kullanırız. Yani doksan olabilir. Toplam on bir yapıyor. yüz seksen olursa iki katı kadar olur. yirmi iki tane kullanılır. Bu da olur. iki yüz yetmiş olursa üç katı kadar olur. otuz üç. Bu da olur arkadaşlar. üç yüz altmış olursa dört katı kadar olur. on birin dört katı kırk dört. Bu olamaz. Demek ki bu duvarımızın uzunlukları arkadaşlar doksan, yüz seksen veya iki yüz yetmişten biridir. Üçüncü duvara diyor aşağıdakilerden hangisi kesinlikle şerit çekemez diyor arkadaşlar. Şimdi bu duvar doksan olursa yirmiyi çekemez ama yüz seksen olursa arkadaşlar yirmi yirmi olur. yüz seksen yirmiye tam bölünür. Hatta dokuz tane yan yana koyarsa yapabilir bundan. yirmi dört olursa doksan yirmi dörde bölünmez. yüz seksen de yirmi dörde bölünmez. iki yüz yetmiş de yirmi dörde bölünmez arkadaşlar. O zaman bu olma, e, bunu kesinlikle bu şeridi çekemez. Bakalım diğerlerine. E, burada arkadaşlar iki yüz yetmiş yirmi yediye bölünür. Evet, bu olabilir. E, yüz seksen de otuz altıya bölünür arkadaşlar. beş tane koyarsak olur. E, o halde arkadaşlar ne oldu? Doğru yanıtımız B seçeneği oldu.